Herkese merhaba, videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün tamir videosu çekeceğiz. Güvenlik kamerası kayıt cihazımız, adaptörümüz on iki volt, monitörümüz. Fişe takalım. Arızamız nedir? Kayıt cihazı açılıyor. Açıldıktan belli bir süre sonra kendi kendinden kapanıyor. Şimdi açılmasını bekleyelim. Ondan sonra devam edelim. Şimdi açılıyor arkadaşlar. Adaptörün ışığına dikkat edin. Gördüğünüz gibi hafif kırpma yapıyor. Bunun sebebi adaptörden yapıyor arkadaşlar. Yani bazı durumlarda kayıt cihazını arızalayıp kayıt cihazı sökülür. Halbuki adaptör arızalıdır. Bu diğer ürünlerde de geçerlidir. Şimdi şöyle yapalım. Ben ölçü aletiyle ölçeyim. Yani şaşıracaksınız şimdi. Şöyle koyalım arkadaşlar. Önümde kamera olduğu için tam şey yapamıyorum. Bu adaptörümüzün iç kısmı artı taraf, dış kısmı da eksi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on iki voltta geliyor. Herhangi bir sorun da yok. Bunun sebebi adaptörün çıkış katı olan feedback denilen kısımda kondansatörler kuruduğu için veya şiştiği için bu arızayı yapar. Şimdi sökelim. Öteki tezgahımıza geçelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on iki volt bir buçuk amper. İçini açıp bakalım. Şimdi arkadaşlar adaptörü açmadan önce şöyle elinizle gezdiriyorsunuz etiket kısmında. Herhangi bir boşluk varsa bu etiketin altında vida vardır. Maket bıçağıyla kaldırıp vidayı söküyorsunuz. Bunun altında herhangi bir vida yok. Vida olmadığı için yanlardan kastırarak açacağız şimdi. Adaptörümüz biraz zor açıldı arkadaşlar. Vidasız olduğu için preslemişler. Presledikleri için zor açıldı. Adaptör de kaliteli bir adaptörmüş. Kondansatörü bile izolasyonlamışlar. Şu çıkış katındaki kondansatörü görebiliyor musunuz? Şöyle yaklaştırayım ben. Şişmiş. Şiştiğinden dolayı adaptörü kesen bu çıkış katındaki. Soldaki şişmemiş. Bu şişmiş. Ee, bazen bu şişmez, kurur arkadaşlar zamanla çalıştığı için. Bunda tecrübeniz varsa yapın. Adaptörü fişe takın. Altına bir izolasyon koyun. Çalışırken havyayla üzerine değdirin. Değdirdiğiniz zaman arıza gideriliyorsa sorun bundandır. Bilginiz olsun veya kapasite metreniz varsa söküp ölçebilirsiniz. Şimdi bu kaça kaçmış? Şurada izolasyonu var. Açalım.
bin mikrofarada on altı volt. Benim elimde de bine yirmi beş var. bine yirmi beş takarız arkadaşlar. bin on altı varsa bin on altı takarız. Yoksa bine yirmi beş takalım. Ben şimdi söküm işlemlerini yapayım. Bunu sökmeden önce de şeylerine dikkat edersiniz. Artı eksi yönlerine. Şu çizgili taraf olan kısım eksi, çizgisiz taraf olan artı. Lehim yapmadan önce de şimdi ben başlayacağım birazdan. İlk önce biraz lehim yaparsınız sökmeden önce. Üstüne pasta sürersiniz. Lehim teliyle veya lehim pompasıyla alacağız arkadaşlar.
Şimdi işlemimiz tamam arkadaşlar. Ben kapatayım. Gene sistemi kurayım. Çalıştıralım, deneyelim. Adaptörümüzün açılmasını bekleyelim kayıt cihazımızın arkadaşlar. Görüntümüz geldi arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Bu tür sebeplerin sıkıntısı adaptörden kaynaklandı, besleme çıkışlarından. Bu uydu alıcılar için de geçerli. Bunu bana arkadaşım gönderdi. Çalışmıyormuş. Dedim adaptörünü ölçtüm mü? Ölçtüm dedi ama biraz önceki adaptördeki yaşanan sıkıntı gibi amperden dolayı yapıyor. Mesela merkez uydu santral sistemlerinde de aynı şekilde voltaj gösterir ama ampere bindiği için güç veremez arkadaşlar. Ondan yapar. Bilginiz olsun. Herkese görüşmek üzere. Herkese iyi günler dilerim. Hoşça kalın.